For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz Noel tatilinde piyasalar başta Amerika, Avrupa piyasaları olmak üzere. Bu durum muhtemelen 5 Ocak'a kadar devam edecek düşük hacimlerle. Bu hafta zaten tam anlamıyla tatil. Pazar dahil bugün Cuma, Cumartesi, Pazar. Ardından pazartesi günü piyasalar açılıyor Amerika tarafında ama <clears throat> yine o günlerde hacimler düşük olacaktır. Çok da kendinizi zorlamanız gerekmeyebilir piyasalarda. Her şeyin doğru zamanlaması önemli biliyorsunuz. Her zaman bunu söylüyorum zaten. Şimdi Luna Classic, Ustc, Luna, Bitcoin, Ripple. Şöyle bir coinlere bir göz atalım isterseniz. Gerçi çok büyük hareketlenmeler olmadı. Şimdi bazı coinler çok aşırı derecede hareketleniyor doğal olarak. Bu arada hareketlenenleri değerlendirmek gerekir. Yani Luna Classic ve Luna haricinde. Pump dump yapan coinler oluyor biliyorsunuz. Onlara bakmak gerekir böyle günlerde. Zaten normal piyasaya döndüğü vakit piyasalar her şey bir şekilde yoluna oturuyor. Yoluna giriyor yani. Bu arada arkadaşlar Binance Square'da biliyorsunuz benim üyeliğim var. Buraya birazcık yükleneceğim bundan sonra şu yorumları vesaire falan ilk önce buraya ekleyeceğim ben. Bilginiz olsun. Burada yayınladıktan sonra zaten Twitter'a atacağım. Burada İngilizce yayınlamak zorundayız zaten. Sizlerden ricam eğer buraya odaklanırsanız paylaşımlarda ilk olarak burası daha hızlı olacaktır. En azından birazcık da bayağıdır normalde burada işlem yapıyorum, yazı yazıyorum daha doğrusu ama burası biraz geride kaldı Twitter'a göre. Çünkü Twitter'a yükleniyoruz hep. Şimdi <clears throat> dün Twitter'da bunu attım ben grafiğini. Şöyle yatayda gidip geliyor biliyorsunuz. 38 hatta 37 ile 41 arası yatayda. Bu kısa vade için short long şeklinde kullanılabilir. En azından boşta durmak istemeyen arkadaşlar için sürekli özel mesajdan vesaire falan mesaj atıyorsunuz. Yani şimdi şöyle bir durum var. Doğru zamanlama hep diyorum sizlere. Doğru zamanlamayla işlem yapmalısınız. Piyasa size uymaz. Siz piyasaya uymak zorundasınız. Piyasa yataysa siz de ona göre hareket etmek zorundasınız. Yoksa bir şekilde cezalandırıyor.
Şimdi Luna Classic yorumunu yapacak olsak 15 Aralık'tan beri, dün zaten yazdım tweetimden, sürekli yatay aralıkta gidip geliyor. Bu da tatile çıkmış. Herhangi bir değişiklik yok. Olumlu olumsuz bir şey yok. Ama bu çizgi üzerinde duvar gibi destek yaparak devam etmesi bence pozitif gibi düşmemesi. Normalde buradan düşmesi gerekirdi 82'den o kadar sert düşen bir coin'in. Ama burada şu an dip yapmaya çalışıyor gibi gözüküyor. 44.12 geçmeden de alımdan bahsedemeyiz. Yani burası yatay aralık. Ben biliyorsunuz 31.09'u daha olası görüyordum. Şu noktayı kırdım ama buradan aldılar. 1, 2. İki defa aldılar. Bu aşağıya bırakmak istememelerinin işaretidir. Bu yüzden 44.12 geçerse yukarı tepkinin başlayacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz en önemli direnç şu 50.45 denen direnç. Keşke bunun üzerinde kalsaydı her şey daha olumlu olurdu. Ama bunun altına düştü artık. Yapacak bir şey yok. Umarım ki en kısa sürede bunun üzerine alır ki pozitif bakış açısı coin için ağırlık kazanır. Takip edeceğiz bakalım. Ben de zaten olabildiğince yorumları güncelliyorum. Zaten şu an seviyede yüzde kaç var? %20 var? %25 mi var? Bakalım. %28 var. %28 çıksa zaten bu 50-45'in üzerine birazcık bazı şeyler çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Luna 2.0'a bakalım. Şimdi grafiklerde Binance'ı kullanıyorum çünkü biliyorsunuz en büyük kripto para borsası o, en büyük kripto para borsası demek en yüksek hacim demek. Hacim zaten grafikleri şekillendirir. Bu yüzden bir coin'e yorum yapacaksanız eğer, Binance'da listelenmeyenler için de diyorum, en yüksek hacim hangisindeyse borsanın onu önceliğe almanız sizin için daha isabetli karar olur. Çünkü tekrar diyorum, hacim fiyatları her zaman, pardon, grafikleri her zaman çizer. Şimdi Luna Classic de aynı şekilde pardon, Luna 2.0'da Luna Classic gibi destek direnç seviyesinin üzerine gidiyor 0.1069. Normalde burada olması gerekirdi Luna Classic'e göre ama biraz daha zayıflık gösterdi. Bir alt destek Luna Classic'te 31.07'ye denk gelen destek üzerinde git gel yapıyor. Sanıyorum ki Noel boyunca da böyle devam edecek. Belki bir haftaya bir hareketlenme olur be piyasalarda ama çok aşırı oynaklık beklemiyorum açıkçası. Pazartesi günü çünkü bazı piyasalar açılıyor dediğim gibi ABD falan. Bu durumlarda en iyisi, en iyi yapmamız gereken şey 5 Ocak'a kadar kenarda beklemek. USTC'ye bakalım.
Ustc de aynı şekilde 625 desteği üzerinde devam ediyor. Normalde Luna Classic'te bu pardon 672'de devam ediyor. Normalde Luna Classic'te 625'e denk gelen destek bu. Yani Ustc sanki son zamanlarda diğerlerine göre birazcık daha güçlü gibi gözüküyor ama yani hepsi aynı. Yani birisi düşünce diğeri de düşüyor. Birisi çıkınca diğeri çıkıyor. Sadece yükselme ve düşme oranları fark ediyor. Ben Luna Classic'çiyim, size hep diyorum. Ne olacaksa bu filmin adına Luna Classic koyacaktır diye düşünüyorum. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin şöyle bir günlüğe alalım. Bitcoin yatayda devam ediyor. Zaten şaşırtıcı olmayacak şekilde. Ben hala 78.000 destek seviyesinin deneneceği konusunda ısrarcıyım. Durumların pozitife dönmesi için Bitcoin'in 101.000 seviyesi üzerine çıkması gerekiyor. 101.000 üzerine çıkarsa algılar da grafiksel açıdan da pozitife dönecektir diye düşünüyorum. Şu an negatif ama tekrar diyorum, yani mantıken şu 78'i bir denese de oradan sonra ne olacağını biz de görsek, yani yön olarak daha düşecek mi yoksa bu kadar yeter düzeltme, ben artık tekrardan 126 bine gidiyor muyum diyecek. Her şey burada belli olacak. Buradaki geçeceği zaman konusunda. Çünkü burası çok çok önemli bir destek. Göreceğiz bakalım. Bir de son olarak isterseniz Ripple'a bakalım. Ripple'ı çok isteyen arkadaş oluyor benden. Ripple biliyorsunuz bu yatay aşağı çizgiyi çok önceden çizdim. 1-1,5 ay oldu, belki 2 ay olmuştur. Hala o düzlemde, o yatay içerisinde devam ediyor aşağıya doğru. Bunda 1.7965 çok önemli. Fakat bu Noel döneminde çok fazla test etmek istemeyebilirler. Grafiken kötü gözüküyor. Onu da söyleyeyim size. Çünkü hiçbir hayat belirtisi yok. Bakın haberi hep kırmızı. 1, 2, 3, 4, 5. gün neredeyse kırmızı bar oldu bu. Bakın şu aralığa bakın sadece. Yani 20 tane 25 tane bar varsa yani %80'i kırmızı. Bu negatif olduğunu zaten bariz bir şekilde sizler de görebiliyorsunuz. Gösteriyor bize de. Evet, bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.